Hello herkese arkadaşlar. Radom'da son günlerim, artık sayılı günlerim ve sizlere buraya gelmeden önce, Polonya'ya gelmeden önce ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu vize sürecinden tutun, buraya geldikten sonra yapmanız gereken şeylerle ilgili ee, ve kesinlikle yapmamanız gereken şeylerle ilgili olacak. O yüzden her bir dakikasını pür dikkat e, izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten her biri çok çok kritikler. Bu videoyu çekmeden önce birkaç video izledim. Bunlarla ilgili YouTube'da nelerden bahsedilmiş. Çünkü ben de aynı süreçten geçtim. Fakat e, açıkçası eksik olsun istemedim herhangi bir şey. Hemen hemen önemli her şeye bahsetmek istedim. O yüzden sizler için güzel bir video olsun istiyorum. E, umarım keyifli izlersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hadi bakalım. İlk maddemiz arkadaşlar konaklama ile ilgili. Buraya gelmeden önce konaklamanızı halletmeniz gerekiyor. Çünkü vize başvurusunda da göstermeniz belgeler arasında bir tanesi konaklama belgesi. Radom'a gelecek olan arkadaşlarımız için iki seçenek var zaten. Biri S S M, diğeri O S Z. Bunlarla ilgili video çektim yakın bir zamanda, iki bin yirmi dört güncel video olarak YouTube'da bulabilirsiniz. Hemen şu i'ye bırakmış olacağım. Eğer bırakamazsam da alta linkini mutlaka koymuş olacağım. Radom'a gelecek olan arkadaşlar bu videoları izleyerek nerede kalıp kalmayacağına karar verebilirler. Bu yüzden, e, konaklamayı bir an önce halledersiniz vize başvurusundan önce, o da güzel olur. Çünkü, e, vizeye hazırlanırken bir yandan da dokümanlarınızı hazırlamanız sizin için gayet rahatlatıcı bir süreç geçirmenize sebep olur. İkincisi bavul hazırlama arkadaşlar. Peki ben buraya gelirken ne getirmeliyim, ne getirmemeliyim? Ben, e, Erasmus'a güz dönemi geldim. Bu yüzden güz dönemi gelecek olan arkadaşlarım için de spesifik bazı tavsiyelerim olacak. Bir de genel olacak. E, bahar dönemi gelecek olan arkadaşlarımız için de geçerli. Öncelikle güz döneminde gelecek olan arkadaşlarımızın mutlaka kışlık kıyafetlerini getirmelerini tavsiye ediyorum. Bu işte mont olabilir, botlar olabilir, atkı olabilir, eldiven olabilir. Çünkü burada özellikle bot, yani iyi bir şey alayım derseniz çok pahalı arkadaşlar. Hani uygun bir şey alayım derseniz de maalesef o kadar kaliteli bir şey bulamıyorsunuz. O yüzden bence Türkiye'deyken botlarınızı ya da montunuzu getirin. Yani burada ekstradan bir de kıyafete para vermeyin bana kalırsa. Ha yok ben farklılık olsun yine de bir oradan alırım derseniz tabii ki bu sizin seçiminiz. Ama bence kışlık eşyalarınızı mutlaka getirin derim. Ee, ikincisi dijital. Bu güz, e, veya ki bahar dönemi fark etmez. Buraya gelecek olan arkadaşlarımız için, e, yiyecek içecek getirimi ve dijital elektronik eşyaların getirimiyle ilgili. Şimdi öncelikle Türk Hava Yolları ile geliyorsanız, e, kırk sekiz kilo bagaj hakkınız oluyor. Onunla da ilgili bir video yaptım. Hemen buradan i'den veya ki aşağıda linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz nasıl uçak bileti alınır.
Türk Hava Yolları arkadaşlar öğrencilere kırk sekiz kilo bagaj hakkı veriyor. E, dolayısıyla bizim buraya çok çok getirebileceğimiz şeyler oluyor, yani hakkımız oluyor. Ben buraya gelirken otuz iki kilo ile geldim. Gidişim tabii ki de daha fazla olacaktır. Çünkü burada çok alışveriş yaptım. O yüzden gelirken mutlaka çok çok şey getirmeyin. Yani kırk sekizi fullememeye çalışın. Çünkü burada da alışveriş yapıyorsunuz. Buradan da götüreceğiniz şeyler oluyor. Bu yüzden tavsiyem otuz beş kiloyu çok aşmamanız açıkçası. otuz kiloyu, otuz beş kiloyu. E, fakat bunlar arasında, e, tüketebileceğiniz şeyleri getirebilirsiniz. Bu, e, tarhana gibi çorba olabilir ya da çay olabilir, kahve olabilir. Hani burada da tabii alabilirsiniz ama özellikle çorba yani arkadaşlar, tarhana vesaire böyle eğer anneniz yapmışsa koysun. Bence mutlaka koysun çünkü o kadar güzel oluyor ki, çünkü burada yeme içmenizi de kendiniz halletmeniz gerekiyor. Hazır gelmiyor yurtlarda. Dolayısıyla, e, buradaki hazır çorbalara çok güvenemiyoruz. Dolayısıyla yani evden getireceğiniz bir tarhana hem çok daha sağlıklı olacaktır hem de çok daha anne eli değmiş gibi lezzetini alacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Evinizi hatırlatır, o sıcakken, hastayken içebilirsiniz. E, veyahut ki kuru yemiş arkadaşlar. Ceviz burada yani Türkiye'den getirirsiniz, çok daha güzel olur. Zaten bunlar tüketebileceğiniz şeyler olduğu için burada tükettikten sonra yani geri götürmeyeceksiniz. Ağırlığı da kalmayacaktır. O yüzden size, e, bunu tavsiye ediyorum. Bence getirin. Ki dijital şeylerle ilgili bahsedecek olursam da elektronik şeyler, mesela ben buradan kulaklığımı buradan aldım. İhtiyacım vardı kulaküstü kulaklığım çünkü daha uygundu. Bunu MediaMarkt ya da Media Expert'ten hem Polonya hesabından hem Türkiye hesabından fiyat karşılaştırmalarını yaparak ihtiyacınız olan bazı dijital şeyleri buradan alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Diğer bir önemli maddemiz arkadaşlar, burada kullanacağımız uygulamalar nelerdir? Birincisi Jak to Jedzie. Bu tren ve otobüs ulaşımları için, özellikle trenler için arkadaşlar, şehir içi şehir dışı trenleri kullanırken buradan biletleri alıyoruz. E, saatlerini buradan görüyoruz. Bu yüzden bunu mutlaka yüklüyoruz. E, buraya geldikten sonra da kullanmayı öğrenebilirsiniz ya da Türkiye'deyken öğrenebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Öğrenci kartınızı aldıktan sonra buradan alacağınız bütün tren biletleri için yüzde elli indirim uygulanacaktır. İkincisi arkadaşlar, e, ulaşım için Bolt ya da Uber kullanmanız, yani uygulamalarına sahip olmanız. Çünkü bazen aceleniz olduğunda taksi kullanıyorsunuz ve gerçekten Polonya'da taksiler Türkiye'den çok daha uygun. Yani bir başlangıç fiyatı yok ve çok uzak bir yere çok uyguna gidebiliyorsunuz. on zloty'ye, on iki zloty'ye gidebiliyorsunuz. O yüzden gerekli durumlarda Bolt ya da Uber kullanmanız için bu Bolt ya da Uber uygulamalarına mutlaka sahip olmanız gerekiyor. E, artı olarak, e, market alışverişleriniz için Biedronka ya da Lidl gibi, e, marketlerin uygulamalarına sahip olun. Çünkü, e, marketlerde olan indirimlerden ve kampanyalardan yararlanmak için bu uygulamalardaki Q R kodunuzu okutmanız gerekecek. Böylelikle indirim kazanarak market alışverişinizi gayet uyguna getirebilirsiniz. En uygunu Biedronka ama Lidl'da da gayet çeşitler olduğunu söyleyebilirim. Ben daha çok Lidl kullandım ama tabii sizin tercihinize bağlı. En yakın neresiyse onu da kullanabilirsiniz elbette.
Taksi dışında arkadaşlar şey de kullanabilirsiniz bu arada. Otobüsler de kullanabilirsiniz. Polonya'da böyle belli başlı yerlerde tek kullanımlık ticketlar satılıyor. on beş dakikalık, yirmi dakikalık ya da günlük olarak. Yani bir yere giderken taksi yerine otobüs kullanmak çok daha ekonomik olabilir. Tabii ki sizin tercihiniz. Ee, bu süreçte kullanmanız gereken en güzel uygulamalardan bir tanesi de bence Moovit. Yani Moovit yurt dışında da çünkü biz çok sık kullanıyorduk. Nereye nasıl gideceğinizi gayet güzel gösteriyor. E, ulaşım araçlarını kullanmanız gerektiğini, nereden binip nerede ineceğinizi gayet güzel gösteriyor. Sesli konumuyla da birlikte gayet yardımcı oluyor diyebilirim. O yüzden mutlaka mutlaka Moovit'i yükleyin. Diğer önemli maddelerimizden bir tanesi arkadaşlar sim kartı. Havaalanında Orange Flex satılıyor. Eğer telefonunuz dijital eSIM destekliyorsa böyle de kullanabilirsiniz. E, desteklemiyorsa fiziksel sim kart da alabilirsiniz. Ben Orange kullanıyorum. Gayet memnunum. Ya da onun dışında bir Play seçeneğimiz var. Play de kullanabilirsiniz. E, yani Orange'dan ben memnunum açıkçası. Orange Flex'ten pek memnuniyet duydum mu duymadım mı bilmiyorum. Yani size hani bir şey tavsiye edemem bu konuda ama ben Orange kullanıyorum ve gayet memnunum. Havaalanında Orange Flex de satın alabilirsiniz. Çünkü ulaşım konusunda telefonunuzdan internet kullanacağınız vakit gayet rahat olacaktır sizin için. Ya da çevrenizdekilerden de yardım isteyebilirsiniz. Ben gelirken sağ olsun benim çevremdeki insanlar bana çok yardımcı olmuştu. Şurada ineceksin, şu tren vesaire diye. İlk başta çok hani şey yapmıştım ama sağ olsun yardımları sayesinde kolaylıkla ulaşabildim yurduma. Ee, daha sonra terzilere değinmek istiyorum arkadaşlar. Ben burada terzi işlemim oldu. Ee, burada bir alışveriş yapmıştım ve daraltmam gereken bir elbisem vardı. Fakat o kadar küçük bir işlemdi ki sadece dört tane delik açıldı. Ama sadece e, dört tane delik açılmasına rağmen kırk elli zloty arası bir şey almıştı terzi. Ve burada terziler çok pahalı. Eğer terzi işleminiz varsa mutlaka Türkiye'den halledip gelin. Yani buraya bırakmayın derim. E, çok aciliyeti olduğunda belki ama fiyatları pahalı yani ve hani işlem yapılana kadar da fiyat söylemiyorlar garip bir şekilde. Yani işleminiz zaten yapıldıktan sonra mecbur ödemek zorundasınız. Bu şekilde, o yüzden terzi işinizi Türkiye'de halledip gelmenizi tavsiye ederim. Ee, ve bir diğer şey arkadaşlar, hibenin kullanımı. Hibe yeterli mi diye soruyorsunuz. Yani bence yurt dışına çıkan biri olarak, yani Polonya dışına da çıktığım zaman hibe yeterli değil. Yani sadece burada kalırsam yeterli oluyor. O da Euro'nun dört katı değerli olmasından kaynaklı. Ve gerçekten buradaki her şey çok uygun. Ekonomisi bayağı iyi Polonya'nın. Ama yurt dışına çıktığınızda özellikle Euro kullanan bir ülkede maalesef Eurolarınızın hepsi gidiyor. Hibe kalmıyor yani.
O yüzden bir süre sonra aile desteği gerekiyor. Ben mesela son iki ay full ailemden destekli bir şekilde yaşadım. Ee, çünkü yok yani hibem kalmamıştı ve ekstradan param da yoktu. Full babam atıyordu bana. Bu şekilde yani çalışıp biriktirip de de gelebilirsiniz. Eğer yoksa da aile desteği mutlaka ihtiyacınız oluyor. Çünkü gelen birçok Erasmus öğrencisi yurt dışına çıkıyor vizesi varken. O yüzden yeterli değil arkadaşlar hibe diyebilirim. Yani pembe bakmaya çok da gerek yok. İşin gerçekleri bu yani. Ama tabii ki bu konaklamaları vesaire daha uyguna getirmenizle birlikte hibeyi ne kadar kullanacağınız size kalmış. Spesifik, öznel. Bir de arkadaşlar bu paranın nasıl getirilmesiyle ilgili banka işlemleri. Bence bu videonun en önemli kısmı. Burayı gerçekten çok dikkatli dinlemenizi istiyorum ve gerçekten bunu yaşamış, tecrübe etmiş biri olarak size çok güzel tavsiyeler vereceğim ve her yöntemi denemiş biri olarak. Arkadaşlar hibenizi euro olarak nakit getirin. Gerçekten, çünkü burada bankadan Ziraat Euro hesabınızdan para çekeceğiniz vakit o kadar büyük komisyonlar çekiyor ki yani ben neden her seferinde ona o kadar para vereyim? Zaten hibemin yarısı neredeyse ona gidecek yani. O yüzden bence eurolarınızı nakit bir şekilde artık atletinizin içine mi dikiyorsunuz? Ya da bir küçük bir kolye mi yapıp hani nasıl saklayacaksanız, nasıl getireceksiniz tabii ki size kalmış. Ama hibenizi nakit getirin. Burada daha sonra Santander Bankası açıp paranızı oraya aktarabilirsiniz. Euro veya zloty olarak. Ee, burada en çok kullanılan ve öğrencilerin en çok, e, tercih ettiği banka Santander Bankası. Aynı şekilde ben de geçen de açtım. Buraya gitmeden, yani Türkiye'ye dönmeden önce de kapatacağım hesabımı. O yüzden, e, hibenizi burada, e, bence nakit getirin veyahut ki ben ne yaptım? En hani karlı bir şekilde Western Union, Ziraat'ın Western Union kısmı var arkadaşlar. E, bankadan para çekmek yerine aileniz size bu, e, dijital bankacılık yoluyla gönderiyor. Siz burada bir Western Union şubesinden nakit olarak çekebiliyorsunuz. Yani veriyorlar M T N C numarasıyla. En karlısı bu ama tabii o da bence para çekiyor. Geçen de mesela ailem bana, e, kaç para attı? E, bir on bin falan attı. on bine yine ne kadar? yedi yüz elli sekiz yüz kesmişti mesela. Hani gerek yok, kesmesin. Yani bence nakit olarak getirin. Yani bir şekilde hallederim falan demeyin. Nakit getirin. Bir şekilde sa-, onu saklamak size kalmış ama nakit getirin. Yani bu en büyük tavsiyem videodaki. Daha sonra öğrenci kartı arkadaşlar. Erasmus olarak geldiğiniz zaman ya da st-, hani stajyer olarak geldiğinizde Erasmus koordinatörünüz bir süre sonra size öğrenci kartı verecek. Bu öğrenci kartıyla burada yüzde elli indirimlerden yararlanabilirsiniz. Özellikle ulaşımlarda kaybetmeyin. Ee, bence çünkü tekrar nasıl çıkartılıyor inanın hiç bilmiyorum. Ama bence oldukça önemli. Zaten buraya geldikten sonra bu kart işlemleri devam ediyor. Mesela belediye binasına gittim. Bir I D kart çıkarttılar. Bu kimlik kartı gibi bir şey. Ee, bu yüzden bunlar buraya geldikten sonra yapılabilecek şeyler. Sıkıntı yapmayın, relax olun. Zaten Erasmus koordinatörünüz size her bakımdan çok yardımcı oluyor diyebilirim.
Evet, son olarak aylık giderler. Ee, ben bir ayda ne kadar harcıyorum burada? Yani bir alışverişim benim iki haftalık, üç haftalık yaklaşık yüz zloty tutuyor. yüz elli zloty aylık benim alışverişim. Market alışverişim yüz elli zloty diyebilirim. Ee, Euro ile şey yaptığınızda, dörde böldüğünüzde yani çok da bir şey tutmuyor. Marketler burada çok ucuz. Ee, o yüzden, e, bence Polonya Erasmus öğrencileri için yani maddi olarak en çok tercih edilen ülkelerden biri olmasının sebebi de bu zaten. Ekonomik olması ve paramızın burada en azından hani Euro gibi değil dokuz kat sadece şey değersiz olması. Hani, e, Türkiye'deki yani kur farkına baktığım zaman neredeyse maliyetler Türkiye'de yaşıyor gibi aynı düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ee, ve Radom'daki okulumun videosunu hemen yine i yazan kısma ve aşağıdaki linke bırakacağım. Polonya'da okulum nasıl, ne tar-, ne tarz etkinlikler yapıyoruz vesaire. Radom'a gelecek olan arkadaşlar için her şeyi gösterdim YouTube'a, e, kaldığım süre boyunca. Umarım faydalı olur sizin için. En azından buraya gelecek olan arkadaşları, e, beklentilerini karşılayabilir. Yani bence açıkçası bir şey bilmeden gelmek de çok stresli. Ama inanın Radom çok güzel bir yer. Özellikle bahar dönemi gelecek olan arkadaşlarımız bence ekstra şanslı. Çünkü doğal park alanlarının olduğu çok güzel bir yer. Ne küçük ne büyük, tam böyle bir kasaba, sıcak bir ortam, huzurlu. O yüzden, e, açıkçası Radom'a gelecek olan arkadaşlarınızı moralinizi bozmayın ve gayet güzel, heyecanlı bir şekilde gelmenizi tavsiye ediyorum. E, bu şekilde arkadaşlar ihtiyacınızı duyabileceğiniz bütün videoları kanalımda bulabilirsiniz. Olur da evet çekmemi istediğiniz bir video olursa yine YouTube'da yorumlarda bahsedin. Ben de çekeyim. Ee, Evet arkadaşlar, ben burada Erasmus sürecimin sonuna geldim. Transkriptimi de bugün aldım, e, Erasmus koordinatörümden. Bir süreç, herkese tavsiye ederim. Acısıyla tatlısıyla bence çok güzel geçiyor. Dersler vesaire o kadar da zor değil. Yani bana göre gayet hoştu. Bir tane C var ama olsun, o da olacak o kadar. Her şeyde mükemmel olamayız değil mi yani? Özet geçecek olursak arkadaşlar, bugün nelerden bahsettik? Konaklamayı Türkiye'de halletmemiz gerektiğinden, daha sonra bavul hazırlarken nelere dikkat edip nelere dikkat etme, e, nelere dikkat etmemizden bahsettik. Yiyecek, içecek, kuru vesaire onları getirebiliriz. Dijital bazı şeyleri buradan alabiliriz dedik. Daha sonra, e, uygulamalardan bahsettim. Jak to Jedzie, Biedronka, e, Lidl, Bolt ve Uber'den bahsettim. Ayrıca Flixbus'ta yükleyebilirsiniz. Şeyler arası, şey, ülkeler arası gayet güzel bir uygulama. Yani kullanımı rahat, ucuz bir yöntem diyebilirim. Sim kartlardan bahsettim. Bir sim kart alma yöntemleri havaalanında ya da burada nasıl alabilirsiniz? Ee, uygun da paketler arkadaşlar. otuz beş zloty'ye ben hem yurt dışı interneti alıyordum hem de burada kullanacağım kadar internetim oluyordu, kontürüm oluyordu. otuz beş zloty üstelik gayet de uygun. Orange'dan alıyordum.
Daha sonra e, terzi ücretlerinden bahsettik. Mümkünse terzilerinizi Türkiye'de halletmeniz gerektiğinden bahsettim. Hibenin kullanımı, hibe yeterli oluyor mu olmuyor mu bunlardan bahsettik. E, banka işlemlerinden ve paralarınızı, hibenizi nasıl getirmeniz gerektiğinden bahsettim. Kesinlikle nakit, full nakit euro olarak getirmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra burada bir Santander Bankası açıp oraya yatırabilirsiniz. Öğrenci kartları ve aylık giderlerden bahsettim. Videom bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla sorularınız olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışacağım. iki bin yirmi beş güncel olarak Radom'dan sizlere bu videoyu, e, çektiğim için çok mutluluk duyuyorum. Açıkçası buraya gelecek olan arkadaşlarım için yardımcı olursa ne mutlu bana. E, umarım sizin için de güzel bir süreç geçer. E, her zaman benimle YouTube'dan ya da Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Instagram'daki ismim YouTube kanalımla aynı. Oradan yazan arkadaşlarımız da var. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Kanalıma mutlaka abone olup bu tarz içeriklerin devam etmesi için ve faydalı içerikler için, e, kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi, bana, beni desteklemeyi unutmayınız. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. E, birlikte büyüyelim, birlikte daha güzel içerikler üretelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.